Selamünaleyküm arkadaşlar. Eğitim serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Şimdi Laravel projesini oluşturup Vue.js'i dahil edip bu ikisi arasında da köprü görevi gören Inertia.js'i dahil edeceğiz arkadaşlar. Laravel projesini oluşturabilmek için bilgisayarınızda Composer'ın kurulu olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer kurulu değilse Composer'ı nasıl kuracağınızı anlatan bir video ekleyeceğim açıklamalar kısmına. Bende kurulu olduğu için ben direkt projeyi kuruyor olacağım arkadaşlar. Burada Composer komutu şu şekilde: create project, yani yeni bir proje oluştur komutu. Laravel projesi. Burada example app yazdığı kısım da projenin adı arkadaşlar. Şimdi ben buraya geldim hemen Composer create project Laravel Laravel. Şimdi buraya ben bir şey yazmayacağım aslında. Çünkü bir klasör oluşturdum ve bu klasörü açtım burada arkadaşlar. Ben buraya direkt nokta yazacağım. Aynı dizine kurmak istediğim için. Siz eğer bir klasörün içerisinde değilseniz oraya projenin ismini yazabilirsiniz. Bu burada kurulurken ben burada Inertia'nın sayfasına geleyim hemen şuradan. Buradan zaten bu komutu görürsünüz. Ben bunların hepsini sabitlerim açıklamalar kısmına. Arkadaşlar, burada server side kısmında bakın şöyle biraz aşağıya indim. Bu paketi de kurabilmemiz için Composer'ın yine kurulu olması gerekiyor. Şimdi ben buradaki komutu kopyaladım. Geldim buraya. Şurayı bir temizleyelim. Yapıştırdım ve bunu da çalıştırdım. Bu da kurulsun. Bunun haricinde yapmamız gereken birkaç şey daha var bu Laravel tarafında. Oraya da hemen gelelim. Bir route template'e ihtiyacımız var. Onun da şu şekilde burada hazır vermişler zaten. Ben bunu buradan alıyorum. Burada ekstra olarak sadece şurada App.js'i dahil etmiş. Inertia head ve Inertia etiketleri var. Bunları gelip hemen şuraya oluşturayım ben. Resources altında arkadaşlar views, şu welcome blade var ya, onun adını app blade olarak değiştireceğiz. Onun haricinde zaten başka bir blade sayfasına ihtiyacımız yok bizim. Geldim ben burada bunu hemen yapıştırdım ve kaydettim. Şurayı temizleyelim tekrar. Onun sonrasında bir middleware oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar Inertia'nın altında. Bunu da kopyaladım. Geldim hemen burada bunu da yapıştırdım ve çalıştırdım. Bakın şu şekilde oluşturdu bunu. Bunu arkadaşlar çalıştırabilmemiz için kernel altındaki web dizisinin içerisinde bunu tanımlamamız gerekiyor. Hemen ona da gelelim. Ctrl P yaptım. Kernel yazdım buraya. Bakın HTTP altında kernel var. Bunu açtım. Bakın burada middleware group middleware vesaire falan var. Biz burada arkadaşlar nerede çalıştıracağız bunu? Web altında çalıştıracağız. Hemen gelip bunu da buraya dahil ettim. Buradaki işlemlerimiz tamam. Burada bir response oluşturuyor ama bizim şu anda buna ihtiyacımız yok. Sadece projeyi oluşturup ayağa kaldırmamız gerekiyor. Bu Inertia.js kısmıydı. Şimdi Vue tarafındaki işlemlere bakalım. Client side kısmına geldim. Bunun da arkadaşlar kurabilmemiz için npm'in kurulu olması gerekiyor. Npm de kurulu değilse bunun içinde bir video ekleyeceğim açıklamalar kısmına. Ona da bakabilirsiniz oradan. Bunu kopyaladım. Kod kısmına geldim. Şurayı temizleyelim tekrar. Bunu yapıştırdım ve çalıştırdım. Vue'yu dahil edeceğiz arkadaşlar bununla da. Bu kurula dursun. Gelelim buradan. Burada vermiş olduğu kodları kopyalıyorum. Bunları nereye ekleyeceğiz? Onu hemen göstereyim. Resources altında JS altında app.js'e arkadaşlar ekleyeceğiz bu kodları. Buraya ekledim. Kaydettim bunu da. Buraya tekrar geldim. Artık burada başka bir işimiz kalmadı. Buna ihtiyacımız yok. Şimdi ben size burada bir şey daha göstermek istiyorum. Burada anlatmadığı bir şey. Şimdi gelelim burada App.js'in altına bunları ekledikten sonra burada JS'in içerisine arkadaşlar bir tane Pages diye bir klasör eklememiz gerekiyor. Bu arkadaşlar farklı bir isimde de olabilir aslında ama eğer siz burayı değiştirirseniz şuradaki Pages değerlerini de değiştirmeniz gerekiyor. Ama buna gerek yok. Ben bu şekilde kullanıyorum zaten. Bunun altında yeni bir bileşen oluşturacağım. Home.vue adında. Buna istediğiniz adı verebilirsiniz. Vue bileşenlerinin içerisinde arkadaşlar her zaman template etiketini kullanmanız gerekiyor. Yoksa hata alırsınız. Buraya yeni proje yazıyorum. Bunu kaydettim. Şimdi bu iki projeyi de ayağa kaldırabilmek için ne yapmamız gerekiyor bizim? Birincisi npm run dev arkadaşlar. Bu Vue için arkadaşlar. Buraya da PHP artisan serve yazacağız. Bu da arkadaşlar ne için? Laravel'i ayağa kaldırmak için. Geliyorum ben burada. Tıkladım. Şurayı açalım hemen. Bakın burada biz bir hata aldık. Welcome Blade'ini bulamadığını söylüyor bize. Bunun nedeni de arkadaşlar bakın burada web dosyasını görüyorsunuz. Controller. Geliyorum ben hemen burada. Web'i açtım. Routes altında. Onun yolu da bakın arkadaşlar şurada. Routes altındaki web dosyası. Biz ilk videoda bahsetmiştik aslında bundan. Biz burada return'ü arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Inertia 2 nokta render olarak. Burada da tek ya da çift tırnak arasında şunu yazıyor olacağız. Burada arkadaşlar bu direkt pages klasörünü hedef alıyor. Şurayı yani. Ben buraya home yazarak Bunu çalıştırabilirim. Ama bakın şurada gördüğünüz gibi bir hata var. Bu hatanın nedeni de arkadaşlar şu. Bizim burada vite config.js altına bir tane plugin eklememiz gerekiyor. Onu da hemen göstereyim. Şurada gelip bakalım hatanın ne olduğunu. Bakın burada Vite.js plugin Vue olmadığını söylüyor. Bunu yüklememiz gerektiği söylüyor. Ben hemen bunu şuradan aratıyorum. Bakın şurada. Buna tıkladım. Şuradan bunu kopyaladım arkadaşlar. Geliyorum hemen terminalime. Yeni bir terminal açtım. Bunu yapıştırdım ve bunu yükledim şu anda. Vite config.js içerisine şunu eklememiz gerekecek. Şunu kopyaladım. Geldim. Bunu dahil ettim buraya. Bakın burada plugin'in altında Vue'yu ekleyeceğim. Hemen kopyaladım. Şurada dizinin içerisine geldim. Burada Laravel'i kendisi eklemiş zaten. Şuraya gelip bunu yapıştırdım arkadaşlar. Bakalım hemen şuraya. Bakın buradaki hatamız giderildi. Kaydettiğim zaman bakın tekrar restart ediyor bu kendisini. Hemen şuraya bakalım. Şurada gördüğünüz gibi yeni projemizi oluşturmuş olduk. Bu videoda aslında bu kadardı. Temel mantığı yapmış olduk şu anda. Bir hali hazırda projemiz var. Biz burada herhangi bir değişiklik yaptığımız zaman, örnek veriyorum, bunu ben bir H1 etiketi içerisine alıp kaydedersem bakın H1 etiketi içerisinde geliyor zaten. Bir sonraki videoda arkadaşlar GitHub'da bir repo oluşturup bu projeyi GitHub'a yükleyeceğiz. Benim yaptığım işlemleri sizin de daha rahat görebiliyor olmanız için. Şimdilik bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.